Herkese merhabalar. Şimdi tekrar başlıyorum. Herkese merhabalar. Bunu da beğenmedim. Yeniden başlıyorum. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Yeniden başlıyorum. Bunu yine yeniden başlıyorum. Bunu herkese merhabalar. Sevgili herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bugün yine çok güzel bir bebek battaniyesi modeli yapacağız. Yine bebek battaniyemiz 3 renkten oluşmakta. Çok basit ve gösterişli, boyutlarını, ebatlarını istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ama standart ölçüler 90 x 90. Şimdi yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Örgümüzün yapılışına geçiyorum. Şu kadar bir zincir çekerek örgüme başlıyorum. Bir zincir atlıyorum, diğer zincire bir sık iğne. Sıradaki zincire bir sık iğne. Her zincire bir sık iğne yapalım. İlk sırayı bu şekilde. Sıranın sonuna kadar bunu tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Beyazla yaptığım sırayı tamamladım. Şimdi elime siyah ipliğimi aldım. Hemen siyah ipe geçiş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Siyah ipliğimi yine arada yürüteceğim. Şimdi yine her sıraya, yani her yuvaya bir sık iğne yaparak siyahlı olan kısmı da tamamlayacağım. Arada da dediğim gibi siyah ipliğimi yürüteceğim. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Siyahlı olan kısmı da tamamladım. Şimdi bir tane zincirimi çektim, örgümü çeviriyorum. Bir sıra daha sık iğne yapacağız. Yine sıranın sonuna kadar sık iğne yaparak gelelim.
Siyahlıdan da sıranın sonuna geldim. Evet, son ilmeğimi de yaptım. Şimdi yeşile geçiyorum. Bakın yeşil ipliğimi de bu şekilde alıp bir zincir çekip çevireceğim. Tekrar onu da aradan yürüteceğim. Şimdi bütün yuvalara birer sık iğne yaparak bu şekilde devam edeceğim. Bu sırayı bitireceğim. Yeşille bitireceğim ve geri geleceğim. Yani toplamda 2 sıra siyah, 2 sıra yeşil yapmış olacağım. Yeşilli kısmında bir sıra yapacağız. Daha sonra döneceğim, bir sıra daha yapacağım. Dediğim gibi toplam 2 sıra siyah, 2 sıra yeşil yapmış olacağız. Yeşilli olan kısmı da tamamladık. 2 sıra sık iğnemizi yaptık. Hemen beyaz ipliğime geçiyorum. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Hemen ilk yuvamıza bir sık iğne, ikinci yuvamıza bir sık iğne. Tığımın başına 3 defa doladım. Bakın 1, 2, 3. sık iğnemize, yani 1, 2, 3. sık iğnemizden aşağıya kadar indiğimizde 3. sık iğnemiz oluyor. Şimdi 1, 2, 3. sık iğnemize alttan sayarak bakın bu şekilde geçirdik. 1, 2, 3, 4 defa da çıkarıyoruz. Tığımın başına doluyorum. Hemen bir yanımdaki örgümüzden tığımı geçiriyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkarıyorum. 1, 2 tane atlıyorum. 3. yuvaya bir sık iğne. 2 tane uzun trabzan yaptığımız için 2 tane onun için atladık.
2 3 4 5 6 tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın uzun trabzanlarımı bitirdikten sonra 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar tığımın başına 3 defa doladım. Bakın ya şurayı takip ederek ineceksiniz veyahut da buradan 6 ilmek sayarak 1 2 3 4 5 6 1 2 1 2 3 4 5 6. Evet, 6.ya tekrar geçiriyoruz alttan. 1 2 3 ve 4 defa da çıkarıyoruz. 3 kere doladım tığımın başına. Hemen bir yanındakinden devam ediyoruz. 1 2 3 ve 4. Şimdi 1 2 tane atlıyoruz. Şu ikisinin yerine 1 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye 6 sık iğne daha yapıyoruz. 2 3 4 5 6. Bakın bu şekilde devam edeceğiz sıranın sonuna kadar. 1 2 3 defa dolayalım. 1 2 3 4 5 6.ya batıralım tığımızı ve alttan ilmeğimizi alarak yapalım. 2 3 ve 4. Bir tane daha yapalım. 1 2 üçüncüye devam edelim. 1 2 3 4 5 6 7.ye 2 4 5, evet, bir tane daha yapıyorum. 2 4 6 7.ye bir tane daha yapıyorum. Bakın sona geldi. 3 tane doladım. Bir tane de en sona yapıyorum. 1 2 3 4. Bir tane sık iğne yapıyorum. Döndüm. Her sıraya bir sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar tamamen sık iğne yapacağız.
Bakın beyazlı olan kısmı bu şekilde tamamladım. Şimdi sık iğnemi sıranın sonuna kadar geleceğim ve siyaha geçiş yapacağım. Beyazlı kısmı da bitirdim. Bakın örgümüz bu şekilde oldu. Şimdi hemen beyaz ipimizi bırakıyorum. Siyah ipime geçiyorum. 2 sıra siyah ipliğimle sık iğnemi yapacağım. Yine ilk yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Şimdi siyah ipliğimle 2 sıra sık iğne yapacağım. Bu sırayı gideceğim, döneceğim. Yeşile geçtiğimizde yine bu uzun trabzanları yapacağız. Siyahla değil, yeşille yapacağız. Siyahla sadece sık iğne yapıp gidiyorum. Bir sıra, ikinci sırayı da dönüyorum. Yeşilde tekrar görüşelim. Siyahlı kısmımı da tamamladım. Yeşil ipliğimi alıyorum. Şöyle bir göstereyim hanımlar. Bakın siyahtan önce beyazla ikişer tane trabzanlar yapmıştık. Daha sonra siyahla iki sıra sık iğnemizi yaptık. Şimdi yeşile geçtik. Bir zincir çekiyorum ve hemen ilk yuvadan sık iğneler yaparak 6 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6 tane sık iğnemizi yaptık. Bakın yeşille yaparken yeşilden toplayacağız. Beyazla yaparken beyazdan, siyahla yaparken siyahtan toplayacağız. Şimdi tığımın başına 3 defa doladım. Aşağıya doğru bakın indiriyorum. 1, 2, 3.
İlmeğimizden alıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 3 defa doluyorum. Hemen bir yanındakinden 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 1, 2, 3.'ye sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın yeşilli olan kısmı da böyle oldu. 6 tane sık iğnemi yaptım. Tığımın başına 3 defa doladım. Bakın 1, 2, 3.'den ilmeğimi alıp uzun trabzanımı yapıyorum. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3. yuvaya 6 tane trabzan yaparak devam edeceğim. 2, 4, 2, 4, 6. Evet, bir tane fazla yapmışım, onu sökelim. Tığımın başına ipimi doladım. 1, 2, 3.'ye uzun trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 defa doluyoruz. Hemen yanındaki ilmeğe bir uzun trabzan daha. Bakın 1, 2, 3.'den sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. 2 tane atlıyoruz. O 2 tane bu 2 tanenin yerine geçmiş oluyor. 2, 4, 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. Yine tığımın başına ipimi doladım. Bakın 1, 2, 3. yeşilden uzun trabzanımı yapıyorum. 4 defa da çıkarıyorum. Hemen bir yanındakine bir tane daha yapıyoruz. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye sık iğnemi yaparak sıranın sonuna geliyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Arka sırayı tamamen sık iğne yapacağız. Bakın yeşilli kısmı da tamamlamış olduk. Şimdi arka sırayı yeşille tamamladıktan sonra beyaz ipliğe geçeceğiz. Hemen ilk yuvamıza bir sık iğne, ikinciye bir sık iğne, Yeşili de tamamladım. İkinci sık iğnemi de yaptım. Sevgili arkadaşlar, şimdi beyazlı kısımda bu uzun trabzanları yapmayacağız. Sadece iki sıra sık iğne gidip döneceğiz. Bakın şöyle göstereyim ben size. Yeşilli kısmın iki sırasını tamamladım. Şimdi beyaza geçtim. Beyazla iki sıra yaptıktan sonra siyaha geçtiğimizde yine bu uzun trabzanlarımızdan yapacağız.